Mehboob de dekhne karan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben e, bugün sizlerle beraber e, Minecraft Arcade'in ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. E, geçen oyun dediğim gibi şey oynamıştım, T N T Run oynamıştım. Kısa bir video oldu, iki oyunluk. Bunda da Hide and Seek oynayacağız arkadaşlar. E, bu diğerinden biraz daha uzun olacak bildiğiniz üzere. Şu Wild West'e girelim. Bu arada internet bayağı yavaş ama yine de video koymaya çalışıyorum. Bakın şunu görüyor musunuz? Oyunun başlamasını bekliyoruz aynen. Evet. F P S yerlerde. Hemen T N T'yim. T N T'yim ya, sağ, sağda gördüğünüz gibi o beş dört üç diye azaldığı zaman şey oluyor. Neydi onun ismi? Ya yerleşmiş oluyoruz. Ama nereye yerleşeceğiz? Şuraya yerleşeyim ben. Tamam, yerleştik. Şu an burada bir tane daha T N T bloğu var. Bildiğiniz üzere. Şimdi Seekers yani bizi öldürecekler. Biz Hiders yani saklananlar oluyoruz. Seekers'lar bizi yakalayacak. Ha mesela şöyle gözüküyoruz hareket ettiğimiz zaman. Ama şu an şöyle yaptığımızda gözükmüyoruz. O arada biz de şey yapalım. Bu arada kılıç veri falan verecekler birazdan. Biraz daha düşürelim. Niye düşüyor böyle? Tamam, iyi. Gördüğünüz gibi böyle diamond diamond setlerle geliyorlar. Günde üç, üç video atamayacağım bugün çünkü e, hazırda iki, bir tane video var. Bu da ikinci olacak. Hemen atacağım çekip. Ben kazandım bu arada. Bakayım. Aha. Şaka gibi ben kazandım arkadaşlar. E, ikinci oyunu da girelim. Yalnız yapma bunu. Bak. Bu ne ya?
Ha? Nerede orası? Aynen, Hide and Seek'e bir kere daha girelim. Bir sonraki oyun Paintball oynarız belki. Şu village'e hemen girelim. Başlamış. Başlamış. dört saniyesi var. Atlayalım. Ya da gerek yok. Ne olduk? Crafting table. Bu haritada Hide from game. Ne oluyor ya? Değişik olaylar oldu. Sanırım internet o kadar kötü ki. Hele şükür ya. Kusura bakmayın yeniden. Bayağı sinir bozucu bir şey bu. Yani böyle bir server'ı bile çalıştıramıyorum. İnternet. Yine village'e girdik. kırk saniyemiz var. Parkur yapalım bari. Parkurla ayağım, aram bayağı iyidir. N S P V P'de ben de parkur değil. Ah. Değmedi. Çıkın abi. Ya kastı yine ya. Of. Bak bak arada atlarken kasıyor. Size bu arada kasma gözükmüyor çünkü videoyu konvertlerken, yani işlerken o kasma yerlerini artık şey yapıyorum. Yani hiç kasmıyordu, ben arada sırada hafif bir kasmalar olduğunda mesela şu anki gibi. Bak gördünüz. Onları düzeltmeye çalışıyorum yeterince. Yine crafting table olduk, bayağı iyi. Aha, orası benim yerim işte kardeşim. Bak burası benim yerim. Aynen, burada crafting table yok. Tamam, bayağı güzel bir yere yerleştik. Umarım bulamazlar. Demin de bug'dan gitti galiba. Bu son, son elimiz olsun. Ya, kusura bakmayın şeylerden. Ama bayağı X P kazandık yine. Hunger Games'te işimize yarar bunlar. Bu arada Hunger Games'te Enes'i bekleyemiyorum. Ancak cumartesi ve cuma günü çekeceğim çünkü Enes'lere gideceğim o gün. Ee, belki gidemem. Orada beraber Outlast çekeriz. Hunger Games çekeriz. iki yüz yetmiş üç saniyemiz var. Orada Seekers alır zaten onları. İlk bende Seekers. Türk. Türk var. Bir dakika.
Serverda ırk, ırkçılık var arkadaşlar. Galiba. Yok yokmuş, tamam. Diyorum Türk yazıyor, yazmıyor. iki puan aldık bu arada. Birazdan kılıç gelmesi lazım diye hatırlıyorum. Ama bir işe yaramıyor ya. Ah güzel. Hı. Of. Abi yapma ya. Bakın şöyle aynen böyle yerleşeceğiz. Ah! Abi. Bana vuramadı. <laughs> Abi o kadar çok sevindim ki şu an. Bana vuramadı. Nedense bana vuramadı. İyi abi. Hadi kazanacağız. Kılıç gelmiyor galiba serverda. Tahta kılıç geliyor enchantlı galiba. Onu öyle hatırlıyorum ben. Oha! Of. Çok korkuyorum şu an. Fena korkuyorum. Yol mu var orada? Yaklaşık bir iki dakika. Ya yakın bir zaman kaldı. iki dakika yirmi saniye falan. Aynen iki dakika yirmi saniye kalmış. Birini daha buldular. Bu arada şuradaki adam da benim gerçek crafting table olduğumu sandı galiba. Cici mi? Daha iki dakika var. Bu arada biri ge- gelmeye çalışsa direkt kaçacağım. Nice fake. Aa koş! Ah be öldük. Neyse biz de Seekers'lara geçtik. Hiders yani Seekers'lara geçtik aynen. Şimdi saklananları öldüreceğiz. Hadi at bakayım. İlk vuruşta bana şey yapmadı.
Neyse bu bölümde ya iki şey oldu. Yani şey olmadı. Neydi onun? Burada biri varmış, öldürmüştüm. Abi bir ses geldi o. altmış saniye kaldı bu arada. Seekers oyunu kazandı. Seekers'lar. Ee, bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada bu seriye devam edeceğiz. Ee, bu, bu video altta convert olurken, yani dönüşürken ben de ikinci şey seri oyun videosunu çekeceğim. Kanal, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.